Koş Oğuz koş, bak kar yağmış. Koş bebeğim. Koş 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 koş. Küçük kardan adam yapalım mı? Oğuz, Deniz. Ne var aşkım orada? Kar topu yapsana Deniz. Kar topu yap, fırlat. Ne o? Oğuz, Oğuz ne arıyorsun? Mini kardan adam yapalım mı? Kar topu yap. Karları al yerden, kar topu yap. Nerede var? Burada da var karlar, gel. Var aşkım, gel. Deniz, her yer kar. Aşkım, Oğuz. Oğuz. Oğuz, kardan adam yapalım mı? Benim bir tanem nere? Oğuz. Abinin yanına gidelim gel. Gel abinin yanına gidelim hadi. Hadi abi kardan adam yapıyor gel. Oğuz gel. Oğuz. Hadi koş hadi koş. Koş abinin yanına koş. Koş aşkım. Kırıldı o. Koş abi bekliyor koş. Deniz yaptın mı? Huu, soğuk değil mi? Ben yapayım mı sana aşkım? Olur mu? Hadi gel yanıma gel. Şimdi küçük bir kar topu yapmamız lazım.
Evet, suyumda kalan var.
Burada da var. Sen kar topu yap. Bir tane büyük, bir tane küçük. Üçüncüsü de daha küçük. Biraz büyüt onu. Biraz daha büyük yap. Olmuyor ya. <laughs>
Ama
Olmadı değil mi? Oğuz kar topu yapalım mı aşkım? Koş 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 koş. Koş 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 yakala abi koş. Fırlat. Ay! Oğuz hadi koş sen de fırlat aşkım abiye hadi. Büyük top yap, büyük top yap. Koş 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 koş.
<laughs> Değdi mi Deniz? O sana büyük yavrum. Bebeğim büyük o. Deniz kar topu yap da gel Deniz. Adam yapamadık. Çok soğuk değil mi Deniz? Soğuk mu aşkım? Değil mi? Hii, üşüdü mü ellerin senin? Göster bakayım. Uy benim bebeğim. Kırmızı. Çok mu üşüdün?
Anne ben orada
Hadi kız soğuk. Geliyorum. Kar topu yap, fırlat Deniz. Ayakların ıslanır, basma oralara. Aa bak bir sürü kar var. Kar topları yap aşkım.
Hadi ayakkabı aldım. Sana kar attım.
Fırlat teyzeye kar. Fırlat. Fırlat. Aferin. <laughs>
Hayır ben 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 ben
Sırayla sırayla.
ben
Ver şimdi kardeşine ver. Biraz kardeşine ver. Deniz bak bağırıyor Deniz ver. Biraz sen bin aşkım.
Anne buna kar yazdım.
Tamam git sen karla oyna. <laughs> Güzel mi?
Bir yerde buna kar var.
Kar topu yapsana sen Deniz.
Korkuyorum.
Evet kar topu yap fırlat.
Bundan.
Nerede? Çok güzel hava. Yürüyüş yapalım mı biraz? Deniz. Deniz. Deniz.
Anne bak.
Un değil o kar. <laughs>
Anne güzel.
Bip bip Oğuz bip bip. Dön bana doğru bebeğim. Bin hadi. Aferin sana. Gel bana doğru gel aşkım. Oğuz gel hadi. Aferin sana.